Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri gördüğünüz gibi uçaktan değil lobiden selamlıyorum. Çünkü oyuna geçmeden önce birkaç dakikanızı rica edeceğim. Rules of Survival'a geçtiğimiz gün bir güncelleme geldi. Kısaca bundan bahsedeceğim ve P U B G Mobile konusuna da bir açıklama getirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde P U B G'nin telefon versiyonu çıktı ve birçok arkadaş bunun videosunu istedi. Ama şöyle bir durum var ki özellikle bu tarz oyunları telefon ile oynamaktan hoşlanmıyorum arkadaşlar. Kanalda zaten gördüğünüz üzere sadece P C oyunları ya da P C versiyonu çıkmış mobil oyunları oynuyorum. Evet, Rules of Survival da mobil bir oyun ama P C versiyonu çıktı ve P C versiyonunu oynarken karşınıza sadece P C'den oynayanlar geliyor. Dolayısıyla ben de bilgisayar üzerinden keyifle oynuyorum ve bolca da videosu geliyor zaten. Şimdi P U B G Mobile'de dahil olmak üzere bu oyunlar çeşitli emülatörler ile bilgisayar üzerinden oynanabilir. Hatta ben geçen gün deneme amaçlı P U B G'nin telefon versiyonunu emülatör ile bilgisayar üzerinden oynadım ve İlk oyundan on beş kill ile birincilik, ikinci oyundan on dokuz kill ile birincilik aldıktan sonra dedim ki bu işte bir yanlışlık var. Evet, oyunda şu an botların da olduğu söyleniyor ama sonuçta telefondan oynayanlara haksızlık yaptığımı ve onların oyununu mahvettiğimi düşündüm ve bu düşünceyle ben de çok keyif almadım doğrusu. E, bu yüzden emülatörle oynamaya devam etmedim arkadaşlar. Kaldı ki zaten P U B G'nin bilgisayar versiyonunu oynuyorum ve videoları düzenli olarak gelmeye devam ediyor. Telefon versiyonunu oynayan arkadaşlar bu videoları takip edebilirler. Rules of Survival'da dahil olmak üzere bu oyunlardaki olaylar ve yaşanan durumlar neredeyse birbiriyle aynı oluyor diyebilirim. Ama yine de önümüzdeki günlerde P U B G'nin telefon versiyonu ile ilgili inceleme tadında bir video atmayı düşünüyorum dedikten sonra gelelim Rules of Survival'a. Oyuna geçtiğimiz gün bir güncelleme geldi arkadaşlar ve silah slotları, minimap gibi göstergeler ekranın altına taşındı ve en önemlisi de Blitzkrieg adında yeni bir oyun modu geldi. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. kırk kişinin küçük bir alanda mücadele ettiği hızlı bir oyun modu olmuş. Gerçekten çok beğendim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen bu oyun moduna giriş yapıyorum ve bakalım bizi neler bekliyor. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçücük bir alan var ve bu küçücük alanda kırk kişi mücadele edecek. Şimdi nereye atlasam diye düşünüyorum. Gerçi çok da seçenek yok zaten. Power Station'a atlayacağım. Aynen. Power Station normalde de çok sevdiğim bölgelerden bir tanesi. Loot'u falan bayağı sağlam. Ee, buraya çok gelen olur diye tahmin ediyorum. Bu oyun modu çok hızlı sonuçlanıyor arkadaşlar bu arada. Hani oyunlar on dakika on beş dakika civarında sürüyor. Hızlı oyunlardan hoşlananların seveceği türden bir oyun modu olmuş. Ee, ben şahsen çok beğendim. Ee, şimdi Power Station'ı tutarsam sonlara kalabilirim diye düşünüyorum. Hemen şuradaki hangarları alacağım. Bir gelen giden de görünmüyor şimdilik. Bakalım. Evet.
Şuradaki hangarları hemen lootlayıp, bu arada gördüğünüz gibi birinci seviye kask, çanta ve tabanca ile başlıyor oyun. O güzel düşünülmüş. S M G, shotgun'ı almayacağım. Sevmiyorum. Seviye iki kask güzel oldu. Burada ne var? Vektör. Yine sevmediğim silahlardan bir tanesi vektör. Ama şimdilik bulunsun. Hayat kurtarabilir. Hemen bir tane taarruz tüfeği bulmam lazım. Şimdi burada biri var mı? Hop, temiz. Evet, A K M'yi alıyorum. Vektörü satıyorum. Evet, holoyu da direkt A K M'ye taktım. Evet, etrafta çatışma sesleri var ama Power Station'a kimse gelmemiş sanırım. Çok enteresan. Şu mermiyi alalım. S M G mermisini de sıkıntı yaşamayalım. Evet, buraya kimsenin gelmemesi biraz, e, enteresan oldu. Aha, yakında birisi var, hemen hızlıca bir loot yapmak istiyorum. Bu oyun modunda hemen hızlıca ihtiyacınız olan temel şeyleri alıp, e, etrafa yoğunlaşmak gerekiyor. M on dört E B R, tamam, S M G'yi de sattım. En sevdiğim silahlardan biri M on dört E B R kullanacağım. Herkes nerede? Evet, bir araba sesi ve yaklaşıyor. Yaklaş. Hadi be. Vuramadım. Ah be, bir H S gitti. Bir H S gitti ama devamını getiremedim abi. O araç bayağı korunaklı. Camları falan çok ince. Yani zordu. O adamı indirseydim iyi olacaktı. Hani sonradan sıkıntı çıkartabilir. Bu oyun modunda bir kill bile çok önemli. Evet, bir araba daha. Vay arkadaş, ne oluyor?
Evet, Power Station'ı tutmam lazım. Gerçi oraları lootladım ben. Şurada birini görüyorum ama denemeyeceğim. Dürbün olsaydı denerdim. Şimdi holoyla e, gereksiz olur. Aa, gidiyor. Lan böyle kafana göre Power Station'a gelip gidebileceğini mi sandın? Rahatlığa bak. Power Station'a giriş var, çıkış yok. Biri daha geldi arabayla ya. Hop, geçmiş olsun. Abi ne oluyor? Herkes araba alıyor. Bence bu oyun modunda araba almak çok mantıksız. Zaten alan küçücük. Ve yani herkesin dikkatini çekmiş oluyorsunuz. Şimdi bunda neler varmış? Oha, loot'a bak. Şiir gibi. Q B U seksen sekize geçiyorum direkt. Dürbün falan da var. Evet, güzel oldu. Şu an loot'um biraz toparladı. Bir araba daha. Evet, şöyle gereksiz şeyleri de atıyorum. O nasıl bir gidiş ya? Dur kalk dur kalk. Pink'ten dolayı sanırım. Abi çok az canı kaldı ya. Bir hit daha vursaydım. Şansa bak, araya ağaç girdi. Evet, adam hayatını ağaca borçlu şu an. İnanılmaz ya. Lan nereye gittin? Evet, yakında biri var. Da şu adam nereye gitti ya? Aha. Evet. Şimdi Power Station'ı güzel tutuyoruz. Etrafta kuş uçurmuyoruz şu an. Hadi be. Böyle durumlarda son ana kadar umudumu kesmiyorum. Yani ateş etmeye devam ediyorum. Ee, ama olmadı. Burada ne var? Güzel. Bu arada gaz geliyor. Sol tarafımda bir adam görüyorum. Ona başkası ateş etti. Ama bu oyun modunda gaz çok vuruyor arkadaşlar. Hani gazın içinde öyle rahat rahat takılamıyorsunuz. Yakında adam var. Evet, sesini aldım.
Sürpriz. Ben geldim. Ne kadar masum bakıyordu ya. A N doksan dördü varmış. O da en sevdiğim silahlardan biri ama şu an e, setup'ım iyi. Hemen şöyle güvenli alana doğru ilerleyeceğim. Abi arkama da bakıyorum şimdi. Backstep falan yemeyelim. Şuradaki adam nereye gitti ya? Lan kilimi çaldın. Gidiyorum. Gidiyorum çünkü gaz çok vuruyor. Affı yok. Şu an bir versus bir kaldım. Ne çabuk. Evet, o arkamdaki adam galiba gaza öldü. Şurada bir araba görüyorum. Gördüm. İşte bu kadar be. Of, işte bu kadar. Evet arkadaşlar. beş kill'le birinci olmayı başardım. Bu oyun modu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Hani, e, çok hızlı sonuçlanıyor. on dakika on beş dakika civarında sonuçlanıyor ve, e, ben gerçekten çok beğendim. Bir Rules of Survival bölümünün daha bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Sonraki Rules of Survival bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.